Işıldayan Hayatlar'dan herkese merhaba. Ben Ebru Tolan Karahasanoğlu. Bugün videomun konusu husumet. Şimdi husumetin kelime manasını, daha doğrusu bizim Türkçe'de kullandığımız şekliyle husumetin anlamını herkesin bildiğini kabul ediyorum. Kavga etmek, değil mi? Yani taraflar arası kavga daha doğrusu. Ama ben bugün husumetin çok daha başka bir anlamı olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. Anlamını en sonda söyleyeceğim. Önce taraflar arası kavga ifadesini biraz farklı bir bakış açısıyla değerlendirelim istiyorum sizinle birlikte. Şimdi taraflar arası kavga varsa, ortada bir husumet varsa demek ki bir kere her şeyden önce iki taraf var. Ve bu iki tarafla birlikte oluşan bir de taraftarlar var. Şimdi tarafların olması çok kötü ya da anormal değil. Çünkü kişi kendi inandığı şekliyle neyi doğru biliyorsa onu savunuyor aslında herhangi bir olayda. Dolayısıyla taraflarda ortaya çıkan eğer çok büyük bir kin, nefret, öfke, saldırı, haset yoksa taraflarda bir olumsuzluk yok aslında. Ama taraftarlar da peşi sıra geliyor ya böyle durumlarda. Yani bir olay oluyor ve o olayı gördüğü kadarıyla, ona gösterildiği şekliyle, kendi bilebildiği kadarıyla aslında yorum yapan, yargılayan, değerlendiren, anlatan, söyleyen, aktaran taraftarlar oluşmaya başlıyor. Şimdi burada aslında o iki tarafın yanında ardındaki taraftarlar her yorum yaptıklarında, her anlattıklarında kendi yargılarıyla, kendi duygularını katarak o işte öfke belki, kin belki, nefret belki gibi bir de olumsuz duyguları işin içine katarak her anlattıklarında aslında muazzam bir yük ortaya çıkartıyorlar. Yani esas olan her neyse o geride kalıyor. Görünen üzerinden, gösterilen üzerinden Yapılan yorumlarla yük oluşmaya başlıyor. Şimdi buraya kadar şöyle toparlayabilirim. Siz de herhangi bir kişiyle, herhangi bir kurumla hayatınızın herhangi bir döneminde, alanında husumet içinde olabilirsiniz. Taraf olarak. Kendi inandığınızı, bildiğinizi sevgiyle ve ışıkla savunduğunuz sürece, anlattığınız, aktardığınız sürece burada hiçbir olumsuzluk, yanlış yok zaten. Olamaz da. Ama eğer bugünlerde size gösterilen üzerinden yorum yaparak taraftar olmaya başlamışsanız, işte orada lütfen bir durun, bir soluklanın ve ben şu an bulunduğum konumda taraftar olmak yoluyla acaba nasıl bir enerji çıkartıyorum ortaya sorgulamasını yapın lütfen kendi içinizde, yüreğinizde, alanınızda. Çünkü biz her bir yorumda açığa çıkarttığımız yüklerle adeta alüvyon biriktiriyoruz bu dünyada. Ve düşünün ki o biriken alüvyonlar, yüzyıllardır biriken alüvyonlar, akan koca koca nehirlerin yolunu değiştirmiş. Değil mi bu dünyada böyle örnekler var? Hani coğrafi olarak baktığımızda biliyoruz bunu, anlıyoruz ama gözümüzde canlandıramıyoruz bile o nehir eskiden nereden akıyordu? Onun gerçek yolu, ilk başlangıçtaki yolu nereden nereye, nasıldı hatırlamıyoruz, görmüyoruz, canlandıramıyoruz bile, değil mi? Çünkü alüvyonlar birikmiş. Bütün yol, yatak, akış değişmiş. Şimdi bunun gibi biz eğer bugünlerde yaptığımız yorumlarla yük biriktiriyorsak eğer alüvyon gibi, ne yapacağız? Yarın öbürsü gün bozulan akışı, o suyun bozduğumuz, değiştirdiğimiz yatağını normalleştirmek ve güzelleştirmek için, yenilemek, temizlemek için kazma kürek alüvyonlara girişeceğiz herhalde, değil mi? Başka bir çare geliyor mu aklınıza?
İşte bunu yapmak bir yoldur, bir seçimdir. Ama zor olanı, meşakkatli olanı seçmek bizim için gerekli midir bu zamanda? Hayır, tabii ki hayır. Yani zaten yüzyıllardır, hatta milyonlarca yıldır biriktirdiğimiz o alüvyonları temizlemeye çalışırken her şeyden önce şimdi şu anda yeni bir yük yaratmamak olmalıdır bizim amacımız. Ne olursa olsun, ne olursa olsun görünen ve gösterilen üzerinden yeni yük yaratmamak olmalıdır. Bu zamanda bizim bilincimizde bu dünyada var olan insanlar için aslında. Öyleyse yeni yük yaratmayalım ve mevcut yükleri, yani eski husumetlerden gelen yükleri de temizlemeye başlayalım. Nasıl temizleyeceğiz? Hep söylediğim gibi sadece sevgiyle, sadece koşulsuzca sevgiyle, ışığın gücüyle, ana kaynaktan akan o sonsuz ve sınırsız ışığın gücüyle. Çünkü onun eritemeyeceği, silip süpüremeyeceği, yok edip parçalayamayacağı hiçbir yük yok aslında. Ama bir birimi temizlemeye çalışırken yanına üstüne 5 birim koyarsak hiçbir zaman sıfırı göremeyiz, değil mi? O yüzden yeni yük oluşturmamak ve mevcut husumetlerden, eski husumetlerden gelen yükleri sevgiyle ve ışıkla temizlemek bizim niyetimiz, hedefimiz olmalı aslında. Şimdi burada eski husumetleri konuşmaya başladığımız için şöyle bir sorgulamaya girebilirsiniz kendi içinizde belki. Peki ne yapacağız? Tek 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 o eski husumetleri gidip, bulup, anlayıp, çözüp temizleyecek miyiz? Yani bu mudur yol diyebilirsiniz. Hayır, bu bir yoldur ama çok uzun bir yoldur. Meşakkatli bir yoldur. İhtiyacımız yok. Bu noktada önce şunu kabul etmemiz gerekiyor. O eski husumetleri de biz yarattık aslında. Yani biz hem hancı olduk hem yolcu.
Biz hem nalbant olduk hem asker. Biz hem çoban olduk hem kral. Biz hem avcı olduk hem köylü. Yani her şey biziz aslında. O eski husumetleri başkaları yaratmadı, oluşturmadı. Onları da biz yarattık, oluşturduk, bıraktık bu topraklara. Öyleyse çok kolay bir yolu var bu işin. Çok basit bir formül. Kendimize dönelim. Özümüze dönelim. Özümüz ışık bizim. Sevgiyle yaratılmış olanız. İşte o saf, sonsuz ışığı, özümüzden gelen ışığı açığa çıkartabildiğimizde biz kendi içimizde, hani simetrik aynaların bir görüntüyü sonsuza dek tekrarlaması gibi bizim içimizden çıkan ışık akar, tekrarlar o simetrik aynalarda sonsuza dek aslında. Birdenbire bütün manzara, görüntü bulunduğumuz alanlarda, bu zamanda, bu boyutta tüm enerji değişir ve bütün zamanlara doğru, bütün boyutlara doğru tüm yükler aslında erir, gider, yok olur o anda. İşte biz bu yolu seçmeliyiz şimdi, şu anda. İhtiyacımız olan tek şey bu aslında. Buraya kadar dinlediyseniz şimdi husumetin gerçek manasını söylemek istiyorum sizlere. Gerçek mana derken husumetin kelime kökeni Arapçadan mı geliyor, Osmanlıcadan mı geliyor? Ebru acaba bize o etimolojik olarak kelime kökeninden mi bahsedecek falan derseniz üzgünüm, <laughs> biraz beklentinizden çıkartmış olurum sizi sanıyorum. Çünkü ben olaya sadece enerji olarak bakıyorum. Ve ben gözümü kapatıp husumet dediğim anda sadece ışığın olmadığı zifiri bir karanlık görüyorum. O yüzden de diyorum ki husum ışığın olmadığı andır. Ve husumet de ışığın olmadığı anda ortaya çıkan kavgadır. Bizim ışığa ihtiyacımız var. Işığın olduğu alanda husumet zaten olmaz. Kalın sağlıcakla.